Vallahi bu sefer de her zaman gene kovanın üstüne oturduk da
Evet. Şöyle biraz
portakal ağacının dibine oturayım dedim yani.
güneş vuruyor da abi, şöyle almam gerekiyor.
Yok, yok olabilir o şekilde ya.
Heh. Tamam abi.
Arkadaşların hepsine günaydın diyeyim artık. Sabahın geldi arkadaş gene kameramanımız, gördüğünüz kameramanı ya işte.
Evet.
Ondan sonra kameramanımız oydu zaten. Şimdi gene bizi yakaladı. Ya ne yaparsan yap. Ya ben eğer birilerine şey verebiliyorsam gurur duyuyorum kardeşim.
Aynen abi.
Onun için gene portakal ağacının ve mandalina aslında bu da.
Mandalina.
Portakal ağacı yanındaki şey.
Evet.
Az daha onu da gösterebilirsin.
Şöyle göstereyim.
Ha, bu portakal, bu mandalina.
Bunlar portakal, evet abi.
Bu erkencil, bayağı bir erkencil mandalin. Yalnız endeki portakal bu velensi diyor buna. Bayağı geç gelir o.
Valencia. Ama mandalinalar çok güzel görünüyor abi. Abi birkaç sorumuz var yine bugün. Merdan Usta yavru çürüklüğü olan kovanı öbür kovanlar yağmalamış. O kovanlarda bulaşır mı diyor.
Abo. Ya bulaşabilir. Tehlike. Onun için sık sık kontrol etmek lazım.
Evet.
Yavru çürüklüğü olanları ya bir kere çok azısa var ya onu yok edeceksin ya. Ne yaparsan yap. Öte arılar gelir.
Evet.
Ama mecburun içinde savunmasız kalır onlar. Girebilir yani arkadaş. Bulaşabilir. Zaten öyle bulaşıyor. Ya benimkine bir zamanlar bir arkadaş yakın bir yerime koydu. Dışarı sermiş petekleri. Ya arımın neredeyse yarıdan fazlası şey oldu ya.
Yani kovandan kovana bulaşıyor. Kovandan alıyor, diğer kovana girince.
Ya bulaşır tabii yani. Bulaşmıyor da havadan gelmiyor nasıl olsa.
Doğru abi.
He.
Abi diğer bir izleyicimiz karniol arı hakkında ne düşünüyor? Karniyolun kışlaması nasıl oluyor? Nevşehir rakım 1200 diyor.
Valla karniol aslında güzel bir arı. Islah edilmişi daha da güzel. Ama bizim burada nasıl oluyorsa yayladan getiriyor. Kuvan dolu arı 3 çıtaya düşüyor. Fakat iyi tarafı da şu. 3 çıtaya da düşse çabuk gelişiyor sonradan. Bahara girdiği zaman o arı aniden atağa geçiyor yani. Ve bal verimi de güzel. Uysal bir arı. Oğula da çok meyilli değil yani. Oğul veriyor, veriyor da o kadar değil yani.
Evet.
Öbür arılar kadar değil yani.
Tamam abi. Merdan Usta'ma kolay gelsin. Ellerinden öperim. Randımanlı ana nasıl buluruz diyor.
Randımanlı ana kendi ürettiğin anadır. Benim açımdan. Çünkü kimse randımanlı anaları satmak istemez. Ana üretenler bile tam randımanları gene vermiyorlar. Adam 1000 tane, 1500 tane ana üretiyor. O zaten şöyle, ha dürüst çalışan arkadaşlar var. Mesela ben Nihat Korkmaz Bey'in gerçekten damızlığı da ben ondan alıyorum.
Güvenilir bir arkadaş. Ondan sonra Muğla Maybir'in ürettiği analar güvenilir. Bak. Ama diğerlerinden ben fazla şey etmiyorum. Bir de bu Artvin tarafında üreten devlet çiftliklerinde orada üretilenler de güzel. Ama en iyi ürettiğin ana kendi ürettiğin ana.
Anladım abi.
Ha kendin üreteceksin. Bölme yapacaksın kardeşim. Bölme yaptın ne oldu? Memeleri yaptı. İlk yaptı kötü memeleri bozacaksın. Alttan olan şeyleri 4 tane 5 tane bırakacaksın neyse. O şekilde hafif de besleme yapacaksın. Analar güzel olur.
Tamam abi. Abiye çok selam söyle kardeşim. Aynı aralıkta Kafkas gitmiyor. Oğula Belfast gidiyor ise ve bakımları eşitse o <coughs> Belfast'ta bir sıkıntı vardır. Damızlık aldığı kişiyi bir değiştirsin derim. Çünkü oğul verme eğilimi en az arı ırklarından biridir.
Ha.
Hayırlı günler diyor.
Şimdi kardeş benim az önce gene söyledim. Benim damızlık aldığım yer gerçekten güvenilir. Ama o değil. Bu çiftleşirken iyi ben şimdi bunu sterilize bölgeye götüremiyorum.
Evet.
Ondan sonra ne yapıyor? Çevredeki bazı yerli arılarına, yani oranın yerli arılarıyla çiftleşiyor. Genelde zaten hepsi oğula gitmiyor. Benim bugün 200 tane arı ürettiysem bunun %50'si gidiyor. Hiç gitmiyor, sıkışmış. Arı üçüncü katı basar ama yine gitmeyen de var içinde. Fakat gidiyor yani sonuçta o çiftleşme şeyinden gidiyor. Ben onu biliyorum zaten. Ama yine de bal verimi güzel kardeşim Belfast'ın. Yani ben o şeye hayranım daha doğrusu. <clears throat>
Abi diğer bir sorumuz. Merdan amca nasılsın? Benim kovanlarımda, diğer arkadaşlarımın kovanında da yayın ortalarında kötü koku geliyor. Ama yavru çürüklüğü olmuyor. Her şey normal. Arı ırkı Kafkas. Kovan içinde aşırı mum yapıyorlar.
He.
Sıcaklığından mum kokar mı acaba Merdan Usta? Koku şöyle kokuyor.
Yer nereymiş yer?
Koku şöyle kokuyor diyor abi. Sanki fare ölmüş öyle kokuyor. Ama havalar soğudukça koku gelmiyor diyor. Yer Azerbaycan herhalde abi.
Ya Azerbaycan'sa şimdi yine onda yavru çürüklüğü olmuş. Yavrudan kesilmiş arı o yavru çürüklüklerini görmüyor kendisi. O petek kokuyor yani. Onda yavru çürüklüğü yoksa kokmaz.
O kadar kokar mı abi, fare ölüsü kadar diyor.
Fare ölüsü daha kötü kokar.
Allah Allah.
Gerçekten söylüyorum. Aşırı olursa. Ya şimdi ona ben şimdi ne kadar buradan ezbere konuşsam yanlış konuşuyorum kardeşim. İyi bakacağım şöyle bir baktığım zaman nasıl oluyor? Zaten onu görmeye de bilirsin sen. O yavrudan kesilir.
Evet.
Hiçbir şey kalmaz. Peteklerde kokusu kalır. Ama arı yavaş yavaş geriye gider o arı.
Gene yavru çürüklüğüdür diyorsun ya abi.
Ya leş gibi fare ölüsü gibi koktuktan sonra yavru çürüklüğü mutlaka.
Tamam abi.
Ben şöyle diyecektim. Eğer bizim bu Çukurova tarafında olsaydı belki Bu keçi boynuzu dediğimiz harnıp var ya, bak benim burada ağacı var, bak daha çiçek açmış.
Evet. Harnup. Evet evet. Evet. Onu göstermiştik.
Bak, bak çiçekleri var başında, şu an çiçek.
Evet. Evet abi.
Bundan polen getiriyor. Az da bal getiriyor yani az olarak. Bu içinde öyle bir kötü bir koku gelir ondan. Ama öyle leş kokusu bir gelmez yani.
Tamam abi. Abi Dağlık Karabağ'dan selam olsun sizlere. Merdan amca seni çok seviyorum. Her bir kelimem bana huzur getiriyor. Sık sık videolar paylaşırsan sevinirim. Şu arada ağzımın suyu akıyor. <laughs> Akarak yazıyorum. O portakallar nasıl da duruyor orada.
Ha.
Ben olsaydım çoktan yiyip bitirmiştim diyor. Mandalinalardan bahsediyor sanırım.
Ya zaten ben buraya niye oturdum biliyor musun? Az önce mesajlar okumuştun ya.
Evet.
Onun için ben bu portakal ağacı benim bahçemin içinde bu mandalina arkadaş.
Evet mandalina.
Ama kendi şeyin olduğu zaman arıcı bal yer mi yani? Yer de <laughs> arısı olmayan kadar yemez yani. Öyle değil mi?
Doğru, doğru.
Onun gibi bir şey. Durmadan yemek de bu olmuyor günlük olarak. Akşamları falan otururken böyle 2 tane 3 tane yiyor yani. Çok da yemiyor. Yalan söylemeyelim yani. <laughs> Ama ne yapsın ki adam? Buradan oraya vallahi gelse veririm ben buradan. Şimdi toplasın götürsün ama gelme şansı yok adam. Nasıl gelsin oradan?
Tabii.
Çünkü gelirse masrafı oradan zaten <laughs> bunun 100 katını alır.
Aynen abi.
He.
Abi İstanbul Şile'den selam diyor. İlkbaharda iki çıta analı arı assak olur mu?
Ya niye olmasın kardeş? Bu basit bir soru ya. Çok basit ama. Yani 2 çıtalık olur. Analı yavruya geçmiş olacak yalnız.
Evet.
Ama öyle bölme arı alırsa 2 çıtalık arı yaptığı ana randımanlı olmayabilir. 2 çıta yavru bir çıtada öyle ayrı askerli olacak. Dışına 3 çıtayı sarkar. O şekilde bölme alırsa olur. Kontrol edecek onu, bakacak. İçinden güzelinden şöyle bugün bölme aldıysa şöyle 4 gün sonra ilk yaptığı kötü memeleri bozacak. İçine bakacak kıvrığı küçük olanlardan 3 tane 4 tane meme bırakırsa o analar randımanlı da olur hemen.
Tamam abi.
Ama az az beslesin kardeşim.
Tamam abi. Üstadlarım ben çok amatör arıcıyım. 2 kovan arım var. Haziran ayından beri Temmuz sonu bir bal sağımı yaptım. 5 kilo kadar. Şu an 2 kovanda 9 çerçeve arı yoğunluğum gayet iyi. 6 çıtaya kadar yavru var. Güzel bal stoğu var. Hala polen çekmeye devam ediyor. Arı ama varroa sıkıntım var.
He.
Dün baktığımda kovan önünde kanatsız 10-15 civarı arı vardı. Bir aydır kekik, nane, biberiye, yağ karışımlarını spreyle müdahale ediyorum ama başarılı olamadım. Herhalde nasıl bir yol izlemeliyim? Formik asit veya kullanmak istemiyorum diyor.
Şimdi formik asidi tavsiye etmiyorum, bunu vermesin. Zaten şu an bütün arıcılar da arkadaş yavaş yavaş bunu bırakmış durumda.
Evet.
Oksaliti tercih ediyorlar genelde. Ya şu an yavrulu.
Oksalik asit de sade dışındakiler etkili olur. İçindekiler etkili olmaz. Yine varroa kapar. Ona yapabiliyorsa kaç tane arım var dedi bu? Bir tane mi dedi?
İki kovan abi.
Ha iki kovan. Güzel de şu an yavru varmış arada. Herhalde bu Antalya bölgesinde olması lazım arkadaşlar. Ya da Mersin'de falan.
Onu yazmamış abi.
He, o Akdeniz'dedir %100 yani. Başka yerde bu kadar yavru olmaz. Ya onun için yapabileceği bir çubuk var şöyle. Gerçi havada soğudu da. Konya kazığı diyorlar daha doğrusu. Üzerinde arı resmi var. O şimdilik biraz şey olur. Dışındakiler birkaç tanesini döker. Ama yine de kardeş bu varroa sıkıntısı hepimizde var. Onu baştan söyleyeyim. Kendi acemi arıcı. Adam gerçekten sıkıntı içinde, anlıyorum ben adamı yani. Onun yapacağı duman verecek. Ne dumanı? Şimdi şey bulunmuyor. Vamitrat veyahut da rulamit dumanı falan versin. Tezahın üzerine kenazı döksün, öyle beşer duman versin. 5 dakika sonra bir beşer duman daha versin. Bu şekil yavaş yavaş dökecek yani. Böyle yapacak.
Tamam abi.
Başka yapacağı bir şey yok.
Abi selamünaleyküm Merdan Usta'ma çok selam söyle. Onu severek dinliyorum ve izliyorum. Ben 16 yaşındayım. 10 kovan arım var. 7'si Anadolu ırkı, 3'ü de Karniol arıların kışlatması iyi olur mu? Rakım 600. Keki hepsini birer kilo koysam olur mu? Bir de arıları hangi ayda bölmeliyim diyor.
Ha, şimdi ben şeyden başlayayım ya, bu kek meselesinden başlayayım.
Evet.
Keki kendi yapıyorsa bir şey demiyorum. Ama başka yerden satın alıyordur. Kendi yapamaz onu.
Evet.
Satın alma keki ben tavsiye etmiyorum. Ama üzerine fondan şeker koysun.
Evet.
Yavaş yavaş yesin arı onu yani. Ama balı varsa bana kalırsa hiç ellemesin. Arı uyusun. He, varroasını tabii artık varroayı dökecek yani.
Tamam abi. Evet.
İyi, ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Ben de sıkıntı içindeyim. Her zaman söylüyorum bunu. Varroa hususunda gerçekten en profesyonel arıcılar da sıkıntı içinde.
Doğru.
Çünkü sahte ilaç yok. Onun için bir de
Bir de bağışıklık kazanıyor değil mi? Bağışıklık kazanıyor varroalar.
aynı ilacı kullanırsa kazanabiliyor. Ha, bir de diyor da ne zaman bölme bölebilir miyim diyordu.
Evet abi.
Kardeşim Nisan ayında içinde erkek arı gördüğün zaman bölme bölebilirsin. Ama içinde erkek arı göreceksin.
Tamam abi. Abi selamünaleyküm. Mersin Tarsus'ta bir kovan var.
He.
Yemliğin altına dalak atmış. Ham petek vereyim mi? Merdan Usta'ma iletirsen sevinirim diyor.
Ha, Tarsus'ta bu yeni dünya diyoruz biz. Bir de diğer şey de muşmula mıdır veyahut da ne?
Yeni Dünya Malteri abi.
He, Malta eriği dönüyor. Ben Tarsus'a vardım, gezdim, gittim o yeni dünya bahçelerini.
Evet abi.
Çok güzel. Bazı sene çok güzel oluyor. O bana göre dalağı ondan sallıyordur o arı.
Evet abi.
Ya boşa da sallamasın, dışına alsın eğer arısı güçlüyse dışına bir tane mum versin, bir şey olmaz ya.
Tamam abi.
He, o peteği alsın, yavaş böyle tık tık içine silksin. Yüzüne bir mum versin, öyle kalsın. Ha, daha da şey olmuyorsa ona kontraplaktan bir bölüm atsın öyle sıkışık olarak o şekilde olabilir.
Tamam abi.
Dalak vurmasını istemiyorsa yani. Ama dalak vurma Boşa sallıyor demektir. O zaten yemliğin altına vurulan dalaktan hayır gelmiyor.
Doğru.
İri göz oluyor genelde. Onlara da vurduğu yavrular zaten erkek olur. Onun için ya bölme atsın ya bir tane petek atsın ya. Mersin gibi, Tarsus gibi yerler.
Evet.
Ya artık orası kış olmayan bir yer sayabilirim ben yani.
Abi hay Allah razı olsun. Kameramanı gördük sonunda. Selamlar Merdan dayı. Bir kovanıma eşek arıları girip çalıyor, çılıyor diye yazmış.
Eşek arılar ha.
Kovanı açtım. Mevcutta iyi salkımdan dolayı herhalde. Mevcutta güçlü. Ne yapmam gerekiyor? Eskişehir'den selamlar. Rakım 970.
Ya arkadaş o değil de şimdi Eskişehir bizim bura oradan da sıcak. Burada bak ilk önceleri vardı böyle şey. Neydi onun adı? Bu eşek arılar vardı. Orada nasıl geliyor? Şimdi bir iki tane inenmiş olmaz.
Evet.
Ama önüne otursun en iyisi. Ağzını kapatıverirsin arının. Önüne otursun. Geleni çubukla vuracaksın bir şeyle. Böyle sinek öldüreceği gibi. Öyle bir şeylerine vursun. O temizden o aşırı yoktur ya. Bir iki tane gelmeyene bir şey olmaz yani. Ağzını az daraltsın adam.
Tamam abi.
Ha, arısı az mesela adamın. Çok biraz çoğusa şey de olabilir. Bir eşek arısı tuzağı var.
Hı hı.
Oraya eşek arıları içine bir ciğer koyuyor şeyin içine, o tuzağın içine. Giriyor çıkamıyor, giriyor çıkamıyor. İçinde ölüyor hep. Onu koysun. Ya yolanın ağzına otursa birkaç tane öldürse biter gider. Zaten kış geldi ya. O kış kuşuna girer artık eşek arıları.
Tamam abi. Ustam invert şurup nasıl yapılıyor? Ölçüleri nedir? Yeni arıcıyım diyor.
Vallahi ölçüleri şimdi şöyle ben burada anlatmayla o gün ben bu kameram arkadaş yoktu.
Yapacaksın mı abi? Evet, işim vardı benim.
Ben onu mecbur daha yapacağım ben.
Tamam, yaparken anlatırız o zaman.
Ben de aslında bu kadar profesyonel değilim bunu yapmaya. Ama ben de aynı internetten videolar izleyerek bazı bu işine uğraşan arıcılar arkadaşlar var. Gerçekten bu işine uğraşıyorlar. Onların videolarını izleyerek ben öyle yaptım. Gerçek ya daha doğrusu bir torba şekerden 3 bal tenekesi dolusu çıkıyor. Yani koyulu o şekil. O şekil yapıyor yani.
Onu yaparken gösteririz abi.
He, yaparken ben kendine göstereyim ama ben de hatalı yapabilirim. Arkadaşlar o kadar profesyonel değilim bu hususta. Ya ben fazla yağma yapmadığı için benim arılar yağma yapıyor korkusuyla hem poşete koydum hem de invertle o kadar yağma gelmiyor.
Evet. Tamam abi. Abi 11. ayda şerbet vermek olar. Kek koymuşam. Şerbet vermek olar mı?
He.
Ben Azeriyem Türkü diyor.
Ya kardeş bak hele. Anladım anladım. Ben o arkadaşımın kardeşim anladım. Ya bu elinden geldiği kadar arıyı kışın fazla uyandırmamaya dikkat etsin arkadaşlar. Kışa giriyor. Girdi artık Kasım bitti mi? Her yerde kış var şu an için. Ha kış olmayan yer de var. Bahar gibi yerler de var. Antalya, Tarsus, Mersin buraları nerede bulacak adam?
Doğru.
Rakım 600, 700, 1000 rakımda olanlar. Bunları sakın. İçinde yiyecek balı varsa arıyı uyandırma. Uyusun arı. Ne kadar uyursa o kadar iyi olur arı. Uyudukça balını da yemez içindeki.
Tamam abi. Selam tertibim. 6 aylık arıcıyım. 4 petek arı aldım. Varroa kartonu aldım.
He.
Bir paketini duman yaptım. Fazla gelmiş. Gece rahatsız olup dışarı çıkmışlar.
He.
Gece de soğuktu. Hep yerdeydiler. Gündüz sıcak olunca kalktılar.
Ha.
Gerisi de ertesi gün kalktı. Şerbeti fazla verdim. Şerbet ekşidi. Yemiyorlar. Acıkınca yerler mi diyor.
Ya hem ilaç, hem şerbet, hem karton. O kartonu ölen o arılar zaten ölmüş diyordu değil mi?
Evet.
O zaten ilaç onun verdiği kartondan ölüyor bazen. Tam böyle koyduğun zaman arı olarak böyle olgunlaşmış arı ölmüyor da yeni çıkan yavrular ölüyor.
Ölmemiş de abi. Dışarı çıkmışlar dumandan.
He.
Sonra evet.
Ha, duman vermiş o zaman.
Varroa kartonla aldım. Bir paketini duman yaptım. Fazla gelmiş. Gece rahatsız olup dışarı çıkmışlar.
He. Ya o gece değil işte o giden geri de gelmez o bak. Kış uykusuna girdi arı neredeyse bak yumak oluşturuyor, geceleri soğudu.
Evet.
O ilacı verdiğin zaman o arı ölüyor. Hatta ben burada geçen anlattım. Şurada anlatmıştım.
Evet.
Ya 3 çıtarda bir karasız gördüm duramadım. Ama ne zaman adı Mart'ın 10'u falanıydı. Ya bir karton yaktım koydum içine. Ya biraz sonra vardım bir de akşamüstüydü. Ya önünde böyle gidiyor. O 3 çıta arı bir çıtaya düştü yani. Kış uykusuna yattığı zaman o dumanları vermeyin arkadaşlar. O amitrazdır. Amitraz kış uykusunda arıya yaramıyor. Arı uçup kendini havalandıramıyor. Havalandırmadığı için ölüyor arılar. <clears throat>
Abi ustam video yapıyorsunuz. Emeğinize sağlık. Lakin yapılışını anlatmamışsınız. İnvert şurup yapılışı videosu bekliyorduk sizden. Bir de kış ayında yapılan oksalik asit uygulaması videosu bekliyoruz diyor.
Şimdi ben onu yapacağım. Yalnız bu oksalit asit şeyi yine söylüyorum. Ben tam profesyonel değilim. Ben de aynı bazı arkadaşlarımız var. Bu işine uğraşıyorlar. Onlar denemişler, bakmışlar. Ben de o şekilde yapacağım. Bu oksalit asit zaten arısı çoksa 1 litre su içine 100 gram, 200 gram diyorlar da ben 200 grama fazla katılmıyorum. 100 gram, 200 gram da kalsın bir şey olmaz da. İyice eritecek. Üzerine 35 gram oksalik asit koyacak. İyice çalkalayacak. Her çıtanın arasına 5'er miligram. Yani 5'er gram böyle arasına şey edecek. Onu yaparken de göstereceğim ben. <coughs> Vallahi kusura bakma arkadaşlar. Ben iyi bir grip olmuşum.
Geçmiş olsun abi.
<coughs> Hemen böyle nezle falan değil yani tam göğüsten yakalamış. Hatta sesim de bayağı şey oluyor.
Geçmiş olsun.
Neydi sor gene hava gitti.
Oksalik asit diyordu abi, evet.
He.
Hani
Dediğim gibi o şekilde yapsın. Oksalik asit o kadar şey değil yani. Ama kış uykusunda olsun genelde.
tamam abi.
He.
Bölme tahtası kullanmıyor herhalde Merdan abimiz diyor.
Ha ben bütün o arkadaşları ben onu aydınlatayım. Bizim burada bölme tahtası kullanmaya pek gerek yok.
Yani 3 çıta da olsa bir çıta arının iki çıtanın ortasında vallahi bir su bardağı kadar olup da kışı çıkarttığını biliyorum ben. O önemli değil. O üstlerindeki gördükleri ben şimdi yakında onlara hepsi üzerine şimdi artık kış giriyor.
Evet.
Hatta haftaya koymam yani ben 10 gün içinde hep üzerlerine gazete kağıdı koyacağım. Daha üzerine tekrar örteceğim ben onu. Kışın yani üstten arı üstten soğuk üşüyor zaten. Alttan üşümüyor.
Anladım abi.
Ama şu da var. Ben başımdan geçen olayları anlatayım. Başımdan geçen olayları anlatmadan önce bizim arıcı arkadaşımız var. Arılar her sene güçlü olur arkadaşım. Fazla arı taşımaz. 100, 120 bu şekilde arı taşır. Ya dedim ki bu arılar senin bayağı her sene güçlü çıkıyor. Ne yapıyorsun dedim buna. Güldü. Benim yaptığımı sen yapamazsın dedi. Ben üstlerinden hep dedi elek koyuyorum bunun yazın dedi, kışın dedi. Üzeri apaçık dedi. Yani elek teli var sadece dedi ya. Yani kapaktan havalandırma girip çıkıyor o şekil. Ben bu arıyı dedi tamamen üşütüyorum kışın dedi. Ha ben buna fazla inanmadım. Ama yalnız ben bir zamanlar Urfa'dan geldim. Gelirken orada bazı güçlü arılar vardı. Onlara yalnız orada Urfa'da biz şeyi bitiriyoruz. Yani bu varo işini orada tamamen bitiriyor. Çok çalışma yapıyor çünkü. Bunun üzerinde havalandırma elekleri var benim ya şöyle.
Evet abi.
Hepsini almışım almışım, bir tanesi nasıl olmuşsa kalmış. Bahar geldi. Baharda şimdi içindeki fazla petekleri tekrar alacağım. Gele gele gel. Ulan bir açıverdim arının üzerine. O havalandırma ele olduğu gibi duruyor. Bak. Havalandırma ele olduğu gibi duruyor. Arı onu propolisle çok yerini kapatmış ama ortada bazı yerleri açık. O arı nasıl girdiyse, Urfa'dan nasıl geldiyse o şekilde kışı çıkartmış. Bak düşün yani.
Evet.
Ben üstünün açıklığından falan buna pek örtülüğünden fazla katılmıyorum. Ama rutubet arıyı öldürüyor kardeşim. Arıda rutubet olmasın. Arıyı yıkan rutubet. Ama yine de ben bu sene bir gazete kağıdı koyacağım. Ona da üzerine örteceğim yani kovanların, Allah izin verirse.
Tamam abi. Abi Merdan Ustam, kovanların kapak altı çok izole. Siz kalıyor. Sade çuval kapak altı strafor yok. Arının üzeri sıcak olması gerek. Naylon veya naylon üstü yama bez kapak altı izole. Böyle arı iyi yavruya girmez. Kuluçkaları da belli bir ısıya arı hissedecek. İyi yumurta atsın. Trabzon'dan saygılar diyor.
Arkadaşım çok çok doğru söylüyor. Ben ona katılıyorum. Ama kendilerin bizim burada izole yapacak bir durum yok. Biz burada daha sobayı kuralı 3 gün oldu.
Evet.
O da akşam yakıyor sadece. Gündüz gene yakmıyor. Şu an için ha ben gömlekle duruyorum kardeşim.
Evet evet, yaz gibi şu anda.
Yaz günü gibi yani. Burada arı vallahi inan bir evin köşesine ayrı bir yere oraya zamanla konsa, oraya petek vursa orada kışı çıkaracak derecede. Bir odanın köşesine.
Evet evet.
Sana söyleyeyim. Yani bizim buranın şeyi bu.
Abi burası sıcak bölge. Bura Osmaniye abi.
He ben sadece bu üstü açığımış. Üstünde izolesi yokmuş. Tabii o adam kendi yöresine göre konuşuyor.
Öyle bir sıkıntı yok. Bizim burada tek sıkıntı rutubet.
Öyle abi.
Bu rutubet var ya, beni korkutan bu şey. Ne yaparsan ne et, ben o kadar arının üzerinde örtemiyorum yani. Örtme şansım yok ama elimden geldiği kadar o rutubeti işte gazete kağıdı örtüp gazete kağıdı çekiyor rutubeti. O da içinde duruyor gene kardeşim. Ne yaparsan yap.
Doğru.
Ha onun için ne yapacağım? Bu rutubetten pek güz şerbetlemesi yapabiliyorsam içine kekik çayı karıştırdığın zaman arı o rutubetten fazla etkilenmiyor. Yani hastalanmıyor o kadar. Bir de güz dönemi veriyorsanız şerbet koyu verin arkadaşlar. Arıların kışa girerken bağırsaklarını bozar. Bak az önce arkadaşım biri dedi. Eşkimiş şerbet içine koyduğun zaman onun bağırsakları, sindirim sistemlerini bozar.
Evet.
Bozduğu zaman o arıdan hayır gelmez, ilerlemez de kışında kaybolur gider arkadaş.
Abi teşekkür ederiz. Bugünlük bu kadar. Eklemek istediğim bir şey var mı abi?
Eklemek istediğim fazla bir şey yok. Bu kuvan şeyini soruyorlar.
Kovan ölçüleri.
Kuvan ölçülerini yakında başlayacağım ya. Sen yapmak isteyenler kerestesini kurutsunlar.
Başlayacağız. Evet.
Fazla uzun sürmez yani bu 15 gün içinde ben başlayacağım. Teker teker ayrıntılarını anlatacağım arkadaş.
Tamam abi. Teşekkür ederim.
Ben zaten kendi kovanlarım, benim iş yerim var. Ben dışarıya da kovan yapıyorum da şimdi biraz yaşlandık.
Evet.
Yetiştiremiyorum. Ben bir de kovan işçiliği çok zor. En azından bir kovan yaparken elinde 10 defa elden geçiriyorsun. En az yani.
Evet.
Elden geçirmek. Kendi kovanlarımı bile ben bundan sonra artık çürüyen kovanların yerine kovan yapmayacağım yani. Ya azaltacağım arı. Yavaş yavaş kovan kaldıramaz oluyor yavaş yavaş.
Tamam abi, teşekkür ederiz.
Herkese selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Allah'a emanet olun. Cenab-ı Allah Filistinli kardeşlerimizi İsrail illetinden kurtarsın Cenab-ı Allah.
Amin. Amin.
Ben Allah'a duacıyım. İnşallah onlar mahvi perişan olur.
Teşekkür ederiz abi.
Hadi hoşça kal.
Hoşça kal abi.